Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Bugün şöyle bizim okulu yıkıyorlar. Onun videosunu çekeyim dedim. Şöyle taşlardan su fışkırıyor. Şöyle. Şurası full nem. Şöyle bakın. Şöyle kend... Bu arada arkadaşlar kendime yeni bisiklet aldım. Onu da göstereyim size. Göstereceğim bir dakika. Yine akmaya başladı şuralardan. Şöyle göstereyim ben size yeni bisikletimi. Bir dakika yanına gideyim.
Bisiklet.
Şöyle. Şöyle.
Markasını göster. Son markasını göster.
Arkadaşlar şöyle yakınına gidelim. Şuralardan full fışkırmaya başladı. Şurada görüyorsunuz.
Pek değişmemiş sonuçta.
Şöyle bakın. Şöyle Samet kaç. Üstün ıslayabilir. Arkadaşlar şöyle her tarafı su. Arkadaşlar şöyle Samet de var yanımda.
İyi. Merhaba. Hakkınızı helal et. Ne olmuş lan bu adamın çabuk?
Samet arkadaşlara bir şey söylemek istiyor mu?
Ne söyleye? Allahu Ekber.
Oo. Arkadaşlar bayağı bir akıyor.
Allah büyük arkadaşlar, Allah büyük.
Arkadaşlar şuradan yine çıkmaya başladı şöyle. Hatta bayağı bir çıkıyor.
Şuna bak. Bak.
Evet arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın diyorum. Şöyle tekrardan göstereyim.
Hakkınızı helal edin.
Samet hakkınızı helal edin diyor.
Allah.
Anam vallaha.
Lan.
<laughs> Arkadaşlar Samet'in üstü beter oldu.
Ya yürü git kendini bana soruyorsun ya.
Zaten zaten şöyle arabanın üstünü de görüyorsunuz. Öyle beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın diyorum.
Abone olun, like atın.
Hoşça kalın.